üç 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 hatırlatıcıdır. Asla kaybolmadınız, daima kendi yolunuzdaydınız. Yolunuzu fark etmediğiniz, kaybolmuş hissettiğiniz zamanlar olmuş olabilir. Ancak bu belirli koşulların sadece sizin için gerçekleşmesi gerektiğini fark etmeye başladığınız zamandı. Böylece şu anda size hizmet etmeyenleri ve ruhunuzu gerçekten neyin mutlu ettiğini açıkça görme fırsatına sahip oldunuz. Duygusal ihtiyaçlarınız hakkında daha fazla netliğe sahip olduğunuz zaman ruhunuz yolunuzda size yardımcı olacak. Doğru insanları ve doğru durumları çeken enerjik bir titreşim yaymaya başlar. Hatta arzuladığınız şeyi değil, olduğunuz şeyi çektiğinizi anlarsınız. Bunu size daha önce de anlatmıştım. Dilek ile niyet farklıdır. Bir şeyin olmasını dilemedik, dilemekle bir şeyi niyet etmek aynı şeyler değildir. Bereketin temel kaynağı olan çekim yasası benzer benzeri çeker dediği için hayatınıza kendiniz gibi insanları çektiğinizi anlarsınız. Bu başarılı olmayı, hedeflerinizde başarılı olmanıza yardımcı olacak insanlara doğru çekildiğiniz anlamına gelir. Başarıyı sağlamak için üç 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 sayı örüntüsünü tekrar tekrar görmeniz, artık kozanızdan sıyrılmanız, dönüşmek istediğiniz yeni insanın bir sonraki yaşam evresine evrilmeniz için önemli bir karar vermeniz gerektiği anlamına gelir. Lütfen bu kararınızda rahat olun. Ne kadar verirseniz verin, akış için, akışın içinde her şekilde ilahi olarak desteklendiğinizi asla unutmayın. üç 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 aynı zamanda altı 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 ve dokuz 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 sayılarıyla da ilişkilidir. Bu sayılar sizi hayatınızın sonraki evresinde dönüşüme hazırlar. Bununla birlikte bu karar sizi kişisel ilişkiler ve ev yaşamınızda düşüncelerinizi olumlu bir şekilde hizalamaya teşvik eden altı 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 frekansıyla da uyumlayabilir. En iyi kararlar her zaman özünüzle bağlantıda olan gerçeğinize dayanır. Her şey yolundadır. Çünkü ruhunuz zaten ne yapacağını bilmektedir. Sadece kendinize bağlanmalı, sezgilerinize güvenmeli, doğru ya da yanlış gelen hislerin sesini dinlemelisiniz. Genel olarak her zaman kendi yolunuzda ilerlediğinizi anlıyorsunuz ve sürekli olarak gerçekte kim olduğunuzu daha fazla keşfediyorsunuz. Ruhsal gelişiminizde kişisel sıkıntıların, zorlu deneyimlerin ve zorlukların sizi olmanız gereken güçlü kişi olarak şekillendirdiğini idrak ettiğinizde, şimdiye kadar size verilen tüm öğrenme fırsatları sayesinde gerçekte kim olduğunuzu görebilirsiniz. Kendinizi takdir edersiniz. Bu alemdeki varoluş amacınızı ve nedenini fark ettikçe kişisel evrenimizden zevk almaya başlarsınız. Sevgili dost, sizin gerçekte kim olduğunuzu keşfiniz, buna bağlı olarak dönüşümünüz ve evril, Evrildiğiniz insanın kaderi, insanlığın evrimini de şekillendiriyor. Bunu fark etmiyor musunuz? Hayatta ne olduğunuz ve ne yaptığınızdan bağımsız olarak sadece var olduğunuz için kıymetli olduğunuzu, sadece sizin için kıymetli olduğunuzu, sadece sizin için tasarlanan bu yolda ilerlerken asla ama asla yalnız olmadığınızı farklı kapılardan gösterecek hayat. Dönüştüğünüz insanlar, insanla gurur duyacaksınız.